Seslensene, burada bekliyoruz.
Niye kapıda bekliyorsunuz?
3, 2, 1 demedin hala.
3, 2, 1.
Gel Gülten. Bizi kapıda bekletiyor, görüyorsun değil mi Gülten?
Evet.
Siz niye tulum giymediniz?
Ama valla olmadı, biraz tombişiz.
Hava çok sıcak.
Yapacak bir şey yok.
Ha öyle değil, hava çok sıcak.
O yüzden mi hırkayla gelmiş?
Ödem oldu biraz.
Evet.
Kız hemen patladın aklına öyle değil mi? Eşinin maddi durumu gayet iyi. Eşine gayet güzel bakıyor. Gördüğünüz gibi öyle, onu öyle yoruyoruz Gülten.
Kaç kilosunuz?
Vallahi bir 90 çekerim, üstünü bilmem.
Peki niye böyle kilo aldınız acaba?
5 tane çocuğum var.
Kız senin 5 tane çocuğun.
Evet, torunum var.
Gülten sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım acaba?
46.
Evet.
46 yaşındasın, torunun da var.
Evet. Evet.
Ben tahmin için söylemiştim. Siz ciddi misiniz?
Evet.
Ne göz var ama bende.
Ay yaş testleri. Baktığı gibi anlıyor. Bunların büyük büyük dedesi nüfus memuruymuş, oradan biliyorlar.
Anlamıştır.
46 yaşındasın, 5 çocuğun var, torunun var.
Bir kadına sorulmaması gereken bütün soruları sorduk Kadir.
Yapacak bir şey yok.
Yani olan bu.
Evet.
<laughs> Ama iyi yapmışsın, erken evlenen bak erken yol alır.
Gülten Hanım eliniz de ağırmış.
Oo, tabii. Okkalıdır.
Gülten sen ne hamur yoğurursun, kıyalı hamur.
Oo, ne yemekler.
Hamurdan beze yapıyorlar bir de. Şöyle şöyle değil mi Gülten Hanım?
Bir saniye, ömrümde ben öyle bir beze <laughs> yapmak görmedim.
Şöyle içine içine kıvırıyorlar işte Kadir.
Hayır, şöyle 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 çevirip yuvarlatıyorsun hamuru.
Yok, o. Evet.
Beze yani, kunt yapıyorsun şöyle.
Evet. Bilmiyor.
Bilmek zorunda değilim.
<laughs> Bari biliyormuş gibi anlatma.
Ben Gülten Hanım'ın kilo konusunu kapatmak için konuyu hamura bağladım Kadir.
Neyse sorun yok. Yeriz de yaparız da yediririz de.
Bu arada hatırlarsanız dün Kadir benim oğlum için bir hırka getirmişti.
Annem yolladı kış geliyor diye.
Zaten ben senin anneni çok seviyorum Kadir'ciğim.
Dedi ki kış geliyor dedi, maddi durumları iyi değilse dedi çocuğa dedi bir şeyler.
Aa, bu ne Kadir?
Senin oğlana örmüş. Çok seviyor böyle garibanlara yardım etsin.
Sağlık. Ama ay maşallah bir çevirsene.
Şahaneymiş.
El örgüsü kışlık.
Çok güzel örmüş ama.
Ha. Da inşallah bedeni tutar.
Ay hazır model gibi yapmış maşallah.
Ay.
Hırkayı giyen çocuğun suratındaki ifadeyi görmenizi istiyorum.
Aa! <laughs>
Senin çocuğun memnuniyetsizse biz ne yapalım? Babasının aldı hiçbir şeyden.
Aslında çok mutlu bir çocuktur ama hırkayı giyince bakın bu hale geldi.
Yani bu sıcakta eğer giydirdiyse normaldir.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Yalnız oğlum da arada meşhur etti. Bir şey diyeceğim, o hırka küçük gelmemiş. Bak çocuğa büyük bile gelmiş. Bir de diyor ki bu çocuk... <laughs> Bir de diyor ki bu çocuğun burası...
Benim çocuğum bu hale gelmek zorunda değil ki canım.
Bir şey diyeceğim, niye bunun ifadesi böyle? Sanki zorla biriyle evlendiriliyor.
Ay, aynen öyle oldu.
Şey, <laughs> hani böyle babasının annesinin zorla biriyle evlendir, düğün resmi çekilirler.
Mutlu mesut çocuğum ne hale geldi.
Yani.
Yine de annene teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Artık eve girelim mi?
Hadi girelim artık.
Buyurun bu taraftan.
Hadi gel. Çocuğun yüz ifadesi göster.
Haftanın ikinci gününde Gülten Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin mutfağı kelimenin tam anlamıyla perişan halde.
Dolaplara tıkıştırılmış kırık dökük eşyalar, parçalanmaya başlamış borular, pislikle kaplanmış yüzeyler, leş gibi çekmeceler ve daha neler neler. Anlaşılan Gülten Hanım bugün mutfakta kendini paralayacak. Bakalım Kadir bu manzarayı nasıl bulacak?
Aa!
Güzel, çok güzel.
Bir şey diyeceğim de mutfak.
Evet. Almış başını gitmiş.
Oo, kapaklardan tutulmuyor bile. Evet, meşhur çekmeceler.
Evet.
Dünden beri herkes çekmecenin derdindeydi. Bugün çekmeceleri merak ediyorum.
Bakalım bakalım. Evet, ben de merak ediyorum.
Aspiratör yok.
Borular.
Aspiratörün olmadığı zaten dolap kapaklarından belli.
Bulaşık makinesi yok.
Mutfak gerçekten pis. Bu mutfak korkunç yağlı. Yani inanılmaz bir mutfak.
Yalnız çok şanslısın. Niye şanslısın?
Neden?
Bu mutfakta temizlik %99.9 görünür.
Bir zahmet görünsün Kadir.
<laughs> Yani daha burada da temizliğini gösteremiyorsan.
Aynen öyle. Dolaba bakalım.
Bence Gülten mutfağı görünce ya bu nasıl bir kir, ben bunu nasıl temizleyebilirim diye çok korkacak.
Buzdolabı kirli bak araları bunları.
Maşallah.
Kadir, ben burada sıkışıp kaldım.
Nasıl ihtiyacımız varsa.
Maşallah.
Dur abim açıyorum. Tezgahına. Mutfak evet çok kirli yağlı bir mutfak. Yani bu mutfağı kimse temizlemesin.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben de temizliği gayet iyi biliyorum. Bundan sonra ortaya koyacağım iddialı cümlelerle bunu size göstereceğim. Bir ev hanımının temizlik becerisi tezgah altı temizliğinden anlaşılır.
Diyorsunuz.
Evet, böyle diyorum. Göreceğiz bakalım sizi.
Hadi bakalım. Görelim bakalım.
Kadir, sana da sürprizlerim var.
Ne bu sürprizler ben anlamadım.
Seni bugün temizlik açısından zorlayacağım. Haberin olsun. Öyle iki mani okuyup günü geçirmek yok artık.
<laughs> Çok da güldüm. Gel beni zorlayacak.
Görürsün. Mavinin tonlarıyla bezeli banyo belli ki bir zamanlar çok güzel bir görüntüye sahipmiş. Ancak bakımsız kalan bu mekan artık içler acısı bir hale gelmiş. Fayansların arasına yuvalanmış pislikler kapkara lekeler olarak kötü bir görüntü oluşturmuş. Klozetin kiri ise mavi rengi bile soldurmuş. Toz, örümcek ağı, kıl, tüy derken bu banyoda temiz bir yer kalmamış gibi görünüyor. Bakalım Gülten Hanım banyosu için neler söylüyor.
Maşallah küvet de yalak gibi. <laughs> Küvet. Mesirlik alanlardaki yalaklar gibi.
Maşallah maşallah.
Pes yani Kadir. Küveti tarif etmek için başka kelime bulamadın mı? Yalak nereden çıktı şimdi?
Bizim orada yalak Gülten şu.
Eldiveni vereyim istersen Kadir.
Senin eldiveni nasıl alayım elinden?
Ne yapıyorsun öyle?
Elimi sürmeden şu altına bakmak istedim de açılmadı.
Kaldırayım mı?
Ta az ucundan kaldırsan o altına bakalım. Ha, bak kapağı. Oo, baksana. Taharet musluğunu çok hızlı açmışlar, hep sıçramış hepsi. Ay yeter. Neyse en azından dibinde tortu çok yok Gülten. Yerler keza bu derzlerin araları siyah. Fayanslarda genel anlamda bir çirkinlik var.
Bu mekanın güzel bir tarafı var. Fark edebildiniz mi? Akustiği.
Ha, akustiği.
Ha, akustiği.
Hadi bir do ver Kadir.
Do.
Şimdi gir şarkıya.
Ey mesti nazım, bana sensiz cihan.
Ben bunu bilmiyorum.
Kız şarkı senden yaşıt, nasıl bilmiyorsun?
Aa, bilmiyorum arkadaş.
Can ne lazım, deray ray ray ray.
Başka?
Telgrafın tellerini arşın alamalı, yar üstüne yar seveni kurşun alamalı.
Gülten Hanım şimdi sıra sizde. 3, 2, 1 buyurun.
Telgrafın tellerini arşınlamalı.
Tamam, bu kadar yeter.
Telgraf çöktü, irtibat koptu. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.